Paper Plane'e hoş geldiniz. Bakın kuşlar geldi. Ee, şu an oradalar. Yemekleri yiyorlar. Ayağa kalkarsam kaçacaklar tahminen. Yavaştan bir yaklaşmayı deneyeyim. Kulaklığımı çıkardım. Üçüncü gün bu kadar erkenden yanlarına yanaşırsam tabii ki de benden korkarlar. Şu an bana bakıyor. Bu farklı bir kuş az öncekinden. Çok yavaş yaklaşmanız gerekiyor. Hızlı olursanız sizden korkarlar. Şu an o kadar yavaş yaklaşıyorum ki. Bakın ayağımı şöyle şöyle. Lan uçtular ya, fuck. Neyse zaten ek-, e, bugünlük yemeklerini koymamıştım. Yukarıdaki yuvalarına geçtiler. Şimdi hafiften yanlarına yanaştığımı gördüler. Ee, düşünecekler, diyecekler ki bu biz uçtuk. Yanlarına gidiyordum. Ee, bugün yemek vermeyeceğim yani. Yanlarına gidiyordum, kaçtılar. Bu onların hatasıydı. O yüzden yemek vermeyeceğim bugün. Diyecekler ki biz uçtuk. İşte demeyecekler tabii ama yarın yine yemek vereceğim. Ondan sonra yine vermeyeceğim falan filan. Bugünlük yemek yok.